Yapar. Yerine takıyorsunuz.
Tamam.
Ama hala kötü çiziyor. Kesik kesik çiziyor. Demek ki bu kartuşun şu nozul dediğimiz ağzı tıkanmış. Bunu açmayı gösteriyorum şimdi.
Ha, tamam.
Yine iki kartuşumuzu çıkardıktan sonra şu sıcak sulu mendilde şu şekilde bir buçuk dakika bekletin. Bastırın şöyle. Yani ağzı temas etsin, emsin.
Emsin orası diye mi? Ha.
Aynen öyle. Şu biraz daha ıslak olsun. Bundan daha ıslak olsun yani.
Tamam.
Çıkardınız. Kuruladınız. Bakın şöyle bir aparatımız var.
Tamam.
Bunun bir takma kolaylığı var. Ters çeviriyorum. Kartuşu da ters çeviriyorum. Bakın şurada tırnaklar var. Şuraya oturacak. Oturtuyorum. Arka taraftan da göstereyim. Gördünüz mü?
Oradan da gördüm.
Şuraya oturdu. Şimdi burada önemli bir ayrıntı var. Bunu bu şekilde sıkmam gerekiyor. Yani şuradan bakın paralel olarak kapanması gerekiyor. Şöyle açık kalmayacak.
Tamam.
Yoksa yapamazsınız işlemi. Sıktım. Şu an sıkı vaziyette görüyorsunuz.
Tamam.
Sonra bir hortumumuz var. Devir daim hortumu bu.
Hı hı.
Aslında oradaki mekanizmayı tekrar burada canlandırıyoruz. Nasıl orada mürekkebi tanktan alıyorsa burada biz aynı işlemi tekrarlayacağız.
İğneye takacaksınız herhalde.
Evet, iğneye takıyoruz. Bravo. Yerine oturttuk. Hortumumuzu da mürekkep şişesinin içine daldırıyoruz. Aslında devir daim sağlayacağız. Şırıngamızı aldık.
Hı hı.
Kartuşun ağzının olduğu taraftan taktık. Yerine oturttuk. Gördüğünüz gibi.
Böyle çekeceğiz mi şimdi?
Evet. Çekebilmek için şöyle. Ben bir göstereyim size. Evet, aynen öyle çekin. Bakın gördünüz mü? Hortumdan da geldi. Bravo. Çok güzel. Çekin. Çekin, problemi yok. Öğrenin. Çekin, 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 çekin. Bakın önce köpük çıkıyor. Gördünüz mü?
Evet.
Bırakmadan çekeceksiniz. O vakum yapıp geri çekecek kendini çünkü. Bakın çektiniz.
Böyle mi bekliyorum, bırakıyor muyum?
Şimdi az bekliyorsunuz. Bırakın. Şimdi birincide doğru. Birincide köpük çıktı. Söktünüz. Yerine boşalttınız. Ziyan olan hiçbir şey yok. Bastınız. Tabii yavaş yavaş köpürüyor. Bir daha çekiyorum. Bakın çekerken şuradan elinize destek alırsanız rahat çekersiniz. Bakın şu hizayla çekiyorum. Ağır ağır çekiyorum. Görüyor musunuz?
Köpük daha azaldı.
Temiz bir mürekkep geliyor.
Yani temiz. Evet.
Çekiş hızıma bakın, asılmıyorum. Asılırsam kartuşun içinde bir mekanizma patlar.
Hı hı.
Bozulur yani.
Tamam.
Bakın ağır ağır çekiyorum. Görüyorsunuz.
Tamam.
Tertemiz geliyor.
Hı hı.
Zaten artık geri kaçmıyor bakın, gördünüz mü?
Evet.
Tekrar çektim. Fazla mürekkebi yerine boşalttım. Yavaşça ağır ağır. Yüzünüze gözünüze sıçramasın çünkü. Tamam. Çünkü şişe çok dolu. Şişenin içinde daha az olsaydı bu kadar köpürmezdi. Okey, kalsın orada. Çıkardım.
Hortumumuzu.
Hortumu çıkardım. Kartuşu mekanizmanın ağzından çıkardım.